Hani bak bizim Ahmet abi. Atın yediği karnın
Atın yediğiyle karnın yediğin <laughs> çok güzel be.
karnın giydiğinin hesabı yapılmaz derdi. Ya niye? Ha, ikisini de biliyorsun <laughs> derdi.
<laughs>
G P S sinyali kayboldu.
Marmaris'ten Datça'ya gidiyoruz.
Öyle şangır şungurun nedeni de arabadan gelmiyor ha. Arkadaş çaydanlığı kapağının arasına bir şey koymadığı için bez veya kağıt böyle şangır diyor. Böyle karavancı olur mu kardeşim?
Ya böyle fesatlık olur mu ya?
Ya Allah.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet.
Gecemizi burada geçireceğiz. Datça'ya yakın bir köy.
Bitez'de yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Bitez'de yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet.
Akşama mantarlı sebze çorbası ve kasap köftesi var.
Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet.
Kahvaltı soframızı kumsala koyduk.
Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma
Yerleştirdik.
Hazır mısınız?
emanet.
Hazırız.
Bir tablo geliyor.
Burası da asfalt değil Halil'im, aman vites yarısı.
Bir tarafı Picasso, öbür tarafı Doğançay. Nay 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 nay
Hey, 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 hey. Biz matrakçı Nasuh beklerdik.
Aldı elli kurşun yarası.
nay nay.
Burası da asfalt değil Halil'im, aman vites yarası. Ciğerime ateş aldı elli kurşun yarası.
on beş Aralık Datça bölgesinde bahçeden domates hasatı var. Şubat'a kadar devam ediyormuş.
Sağ olasın. Bak nereden nereye?
Öğlen yemek saati.
Güvertede gezerken Aman kunduram kaydı. Güvertede gezerken aman kunduram kaydı. İpekli mendilimi Halil'im aman o rüzgar aldı.
Nargile kokuyor.
İpekli mendilimi Halil'im aman o rüzgar aldı. Çakırda gözlü gülsümümü aman kolcular aldı. Çakırda gözlü gülsümümü aman kolcular aldı. Burası da asfalt değil Halil'im aman bir tez yalısı. Ciğerime ateş aldı telli kurşun yarası.
Uzak her yere ama olsun. Yani nereye yakın olacaksın?
Burası da asfalt değil Halil'im aman vites yalısı.
Yol ne tarafa şimdi?
Yol eski M T A kampının orada bir e, küçük bir koy var.
Evet.
Oraya gitmeyi hedefliyoruz dün bulamadığımız fakat farklı bir güzel koy.
Yarası.
Deniz üstü köpürür, hey canım rinnanay rinna rinnanay.
Şu güzelliğe bak abi. Burası Datça yolunda. Koyun ismini biliyor muyuz?
Bencik koy diyorlar buraya ama.
Kayığa da binsem götürür, ey canım hey. Kayığa da binsem götürür, hey canım hey. Benim de bu cihana gelişim, hey canım rinnanay rinna rinnanay. Bir güzelden ötürü, Hey canım
Arkadaşlar karanlıkta yemek yiyoruz. Şurası görünmeyen yer deniz yani. Denizin sesini duyuyorsunuz belki ama mantı yaptık. Salata var. Sebze çorbamız var. Böyle bu da Avni abi burada bir yerde karanlık.
Evet. Ben, aha şu, aha benim.
Aha.
<laughs>
<laughs> Hadi afiyet olsun.
Hadi.
Evet, kahvaltı soframız. Burası göl değil ha, deniz. Tamam mı?
Karıncanın katarı, hey
Şimdi ne kadar güzel yer bulmuşsun yine. Yani seni sürekli takdir ve teşekkür hislerimle anıyorum.
Evet.
Böyle güzel yerlerde güzel şeyler hazırladığın için. Hepsi laf tabii. Seni şişirmek için aslında bütün bunları ben biliyorum. Vapuru bile ben şişirdim, hazırladım. Balcan geliyor denizci, deliyor. Vay yavrum vay, ne çekiyor ya canım.
Cihana gelişir.
Maşallah maşallah. Dönüş yoluna düştük.
On beş tohumu Bir güzelin hatırı, hey canım hey. Bir güzelin
İskele Alaban'da.
Aslanım kürekçi. Çek kürekleri. Maşallah maşallah.
Bir güzelin hatırı, hey canım hey.
Şimdi çalmaya mı? Nasıl bir şey?
Bir güzelin
Böyle yatarlar adam. Böyle kayıkta. Birileri de kürek çeker.
hey canım hey.
İlerlet bizi bakayım. Hadi köle.
Çek bakalım.
Hoy hop. Hoy hop. Hoy hop. Hoy hop. Hoy hop. Avni abi ne yapıyorsun?
Biraz keyif yapıyorum.
Bana ka ka kalkamıyorsun gibime geldi.
Sandal keyfi yapıyorum. Biraz geri çekil o zaman.
Sütlü kahve mi yaptın abi?
Sütlü kahve yaptım sana.
Bölüşürmez miyiz onu? Biraz daha mı koyayım?
Şuradan ben biraz daha süt koyacağım. Sen başla.
Evet abi.
Önümüzde deniz var, ne güzel. Oh. Sen niye peki deniz, bu kadar güzel deniz manzarası varken arkanı denize dönüyorsun Fatihçi?
Niye arkamı dönüyorum? Sen denize arkanı dönüştürüyorsun.
Ya. Aha gözümle görüyorum ha. Sana mı şey yapacağım? Aha deniz.
Ama orada da mı deniz var?
Ya.
Burada da var.
Esa.
İşte bak.
<laughs>
Woo! Aynı melez değil.
Ağla. Ulan melez, aynı melez.
Gelir gelmez yıkar masayı, yıkar masayı.
Bizim gibi. Evde tavuk falan var, gelmedi, kız da çalışıyor. Ya ha.
Söz anlamaz ormancı, çekmiş kafayı.
Hanımların gelmemek için hep bir sebebi var ya.
Aman ormancı, yandım ormancı.
Evet, geliyor.
Köyümüze bıraktı yoktan bir acı. Aman ormancı, yandım ormancı.
Neresi?
Köyümüze bıraktı
Burası Börtübek'e giden yol. Birkaç kilometre ileride
Evet.
yoktan bir
Börtübek.
Marmaris'ten Datça'ya giden yol değil.
acı.
Yo, o direkt Datça'ya gidiyor.
Diyorlar ki abi Marmaris'ten Datça'ya giden yolla Datça'dan Marmaris'e giden yol aşağı yukarı aynı kilometre diyorlar.
Doğru.
Bunlar hep yanlış değil mi?
Geneviz'in suları hoştur içmeye, hoştur içmeye. İçinde köprüsü var gelip geçmeye. Yiğitleri vurdular hiç mi hiçine?